Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün pet takası yapacağız arkadaşlar. Na, ıı, <clears throat> bu arada arkadaşlar P K X'te Muhammed Asaf'la birlikte üç tane video, ay video diyorum, shorts yaptık. Onları da izleyin, çok güzel oldu. Hem de birisine bayağı bir uğraştık. O yüzden izlemeyi unutmayın. Neyse şimdi ben bir işte pet takası yerine girip geliyorum. Evet arkadaşlar böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar petlerim bayağı bir değişti. Bir şeyler falan aldım. En son köpek kitim vardı. Köpek kitiyle şimşek Pegasus aldım. Sonra hayalet aldım. Bir tane hayalet vardı. Hayalet bir şeydi. Yer çekim botu aldım. Ee, sonra hayaletle iki tane ayıcık aldım. Ee, paylaşımcı ayıcığımı güneş, gün ayıcığıyla değiştirdim. Bu arada arkadaşlar paylaşımcı ayıcığımı güney, güneş ay güneş ayıcığıyla değiştirdim. Muhammed Asaf bilmiyor. Yani <laughs> neyse. Şimdi um, şimdi ben neyi mi takas etmek isterim? Bir şimşek Pegasus'umla bir şeyler yapalım önce biz. Evet. Şöyle bir gezinelim de sanki burası çok kötü. Aa, neşeli ayıcığı var. Neşeli ayıcığı var. Şuna bir takas atacağım. Bu arada arkadaşlar yani ay söylemedim. Neyse. Şimdi şu kızı ay krem kitisi koydum. Ama neşeli. Ne? Ay yanlış yazıyorum. Neşeli ayıcık istiyorum tabii ki. Ay çıktı ya. Bari bir koysaydım belki değiştirebilirdim. Neyse. Şimdi hadi arkadaşlar. Arka bu arada ben partilere giremiyorum. Öyle bir şeyim var. Şimdi birisi takside yaptı. Göster hadi. Hmm, Umut ayıcığı. Ne isteyecek? Şuna verebilirim. Beşinci seviye sırlar ayıcığı. Em, verilir mi? Hayır diyor. Şimdi ama beşinci seviye sırlar ayıcığı mı veremem. Olmaz. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar hala kızla duruyoruz.
Hayır, beşinci seviye veremem. Yapamam diyelim kızı. Yapamam. Hem benim beşinci seviyem yok. Bin, bin mi diyor acaba? Tamam işte bunu vereyim sana. Ay yok. Neyse. Bu arada arkadaşlar Muhammed Asaf Joker sandık dost bulmaya çalışıyor. Bu videoda ona bir sürü... Ay yanlışlıkla kızım. Aferin tamamdır. Şimdi Muhammed Asaf için Joker sandık dost dedik kıza. Çıkma. Çıkma dedik. Üf. Şimdi arkadaşlar köpek gitti. Üf. Muhammed Asaf için. Hadi ama ya. Hiç kimsenin Joker sandık dostu yok mu? Şurada bir tane Joker sandık dostu olan birisi var. Onu dediğim. Dur kostümü değiştireyim. Öyle istiyorlar. Ay. Şimdi ne giyelim? Yok. Farklı bir şey olmalı. Şu iyi. Yoksa takas siteye atacağız. Ama ya. Üf. Durun kıza ne vereceğim? Hadi bu da Muhammed Asaf için. Ya ben ne isteyeceğimiz... Ya gidiyorum ben ya. Üf. Ay ben bunu giymeyeceğim, durun. Buraya gelelim. Tamamdır. Bir kız kısa kısa attı. Hangi sandık dostu istiyorsun dedik ona. Var bende. Ama bak bende var ama ım, ve verecek mi diye ona ne verelim bunu. Ay ben delirmişim. Onu tabii ki vermez. Ay bir dakika, verecek mi ona? Yok. Ya bu emojiyi hiç sevmiyorum. Al. Şundan da koyalım. Karıştırıyoruz. Ama yeter ama ya. Benim şeyimi köpek ketiyle takaslamayı deneyeceğim. Aa, kız zaten buymuş ya.
Üf, bu videoda hiçbir şey alamayacağım gibi hissediyorum. Pembe videosu gelmişsin mi arkadaşlar? Pembe pembe takas videosu. Yorumlara yazın. Neyse biz gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Bu arada arkadaşlar arı çekilişim hala devam ediyor. Yani bir kişi daha katılsın zaten çekiliş yapacağım çünkü bayağı bekledim. Arkadaşlar ben videoyu durdurunca Muhammed Asaf oyuna girdi. Kesin var ya. Ben ona dedim ki video çekeceğim. Gelecek kesin ama gelecekse de biraz duralım. Ben olsam öyle yapardım. Neyse. Ay burada da burada da hiç kimse yok. Paylaşımcı ayıcık. Böyle insanların çok istediği bir şey çıkarmalıyım ki. Ay ne oldu? İnsanlar böyle onu çok isteyecek. Güzel şeyler verecek. Onu çıkarmalıyım arkadaşlar. İşte insanların ay sevdiği bir şeyler çıkarmalıyım. Uyku ayıcımı çıkaralım. Zaten ondan bir sürü var. Şimdi evet arkadaşlar. Şu an uyku ayıcımı çıkardım. Şu kızın şöyle bir şey var. Ne verebilirim ona? Çünkü ona ayıcık veriyorlar. Benim ilk ayıcım onu almıştım ben. Ah, eskiler eskiler. İlk ayıcımı ben onunla almıştım, hatırlıyorum. Neşeli ayıcık almıştım. Sonra onu sırlar ayıcıyla takas etmiştim. Sonra nasıl bu kadar oldu ben de bilmiyorum. Neyse şimdi şu kıza bir takas isteği bir atalım. Hadi. Ay yok birisiyle takas. Ay burası da iğrenç. Üf ya. Acaba Muhammed Asaf hala oyunda mı? Ay durun. Hala oyunda. Şimdi kız takas isteği attı. Ne oldu? Göster bakalım. <gasps> Melodi kedisi cidden çok severim. Hiç, ay ne verecek bu kızı? Şimdi dur. Bizim de binek bir şey vermemiz gerekiyor ama benim düzgün bineklerim yok ki.
Var ya sana bence olmaz mı? Ne isteyeceksin başka pardonda? Ayıcık? Hayır. Ayıcık asla verilmez bu arada. Yapamam. Ya kabul et ya da çık ya. Ama yok ya, kabul etmeyecek. Dur şunu değiştireceğim bir. O zaman ha. Tamam. Bu sefer öyle kabul et. Durun şimdi. Ay, Nilüfer Yılanı mı? Hayır. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyun değişti. Allah'ım. Ne istiyorsun? Uyku. Evet tabii ki çok vereceğim. Hayır tabii ki. Uykucu kesinlikle vermeyeceğim. Al. Ben çıkıyorum. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şimdi oyun baştan başlıyor arkadaşlar. Şimdi Muhammed Asaf'ı takip edeceğiz. Çünkü neden mi? Bunlar hiç takas yapmıyor. O yüzden biz Muhammed Asaf'ı takip edeceğiz. Ve ben şimdi bir tane bende hiç olmayan bir şey. Dur bir tane arka kıyafet yapıp geliyorum ama dur bakayım. Muhammed Asaf'ın hiç bende görmediği bir kıyafet var mı? Ay yok ya, hepsini gördü ya. Neyse arkadaşlar ben bir kıyafet yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben gitmeden Muhammed Asaf'ı görüyor musunuz? Ronaldo altmış bir. Durun. Bak kurnaz görüyor musunuz? Durun ben buraya saklamam lazım. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlı. Allah'ım. Ya git Muhammed ya. Sana dedim ki video çekeceğim. Allah geliyor, cidden geliyor. Arkadaşlar ya. Video çekeceğim ben. Bırak beni. Benim uçan bir şeyim var mıdır? Uçan bir şeyimi çıkarmalıyım. Bu gitmeyecek. Yükseğe uçalım. Lütfen hadi. Uç uç uç. Görüyor musunuz şu yaramazı?
Allah'ım sana bak video çekeceğim dedim. Neyse arkadaşlar şimdi burası güvenli bölge. Ben kıyafetimi yapıp geliyorum. Arkadaşlar kombinimi bunu yaptım. Ay bence kaydetmeyeyim, böyle kalsın. Çünkü zaten sonra değişeceğim. Şimdi arkadaşlar yere inelim. Ama ben bu, bunu eskiden yapmıştım bu saçı. Acaba şey der mi? Başka bir saç kullanacağım ya. Şimdi çok iyi bu. Şimdi tamamdır. İnelim. Bakalım burada mı? En son bunda buradaydı. Evet hala burada yaramaz. Ben sana video çekeceğim dedim. Sen geliyorsun benim işimi batırıyorsun ya. Neyse aslında batırmıyor. Ben onu takip edecektim. O geldi. Şimdi. Muhammed Asaf cidden yok bu arada. Ay şurada arkadaşlar şurada. Bak orada saklanıyorum sanıyor, gördünüz mü? Şimdi benim hiç... Bak şunu almıştım ama görmedi hiç bunu. O yüzden bunu kullanalım. Bence şu an iyiyiz. Acaba nerede? Nereye gitti? Oyunda mı ki şu an? Bir dakika. Yok burada değil. Burada değil. Dur ya. Çıktıysa ben onun yanına gideceğim. Dur gel. E, ya çıkmadı. Kız bu çocuk nereye gitti? Benden mi saklanıyor yoksa beni mi arıyor belli değil ya. Buralara gitmiş olabilir mi ki? Bu sefer arkadaşlar beni duyması imkansız. Ben bildiğim başka bir odayım. Ben başka bir odadayım. O başka bir odada. Ben video çekmeyi... Allah'ım bak geldi bizimki. Uçuyor görüyor musunuz? Fark etmedi. Kesinlikle fark etmedi. Çünkü yani benim bu kıyafeti aldığımı biliyor. Ama saçımı benim hiç böyle bir saç takacağımı bilmiyordur. Bir dakika. Zaten petim de şey. Bir dakika ya. Nereye gitti? Ya bir uçuyor bir geliyor. Bu nasıl bir çocuk ya? Ha böyle güzel oldu. Muhammed Asaf'ın işe girişmesi güzel oldu. Yoksa video çıkmayacaktı.
Aa, bisiklet. Muhammed Asaf nereye? Oy, çok yükseğe gitmiş o ya. Neyse şimdi inene kadar. Şimdi bir tane bir şey yapma. Şimdi belki kusmuk falan kesinlikle atmayacağım. Çünkü diğer videomda attım ve ne diyeyim size. Hmm, işte anladı. Şimdi ona takas mı atsam? Bilemedim. Aa! Hatırladınız mı arkadaşlar? Benim güneş ayıcığı aldığımı o bilmiyor. Onu da alırsam tabii ki hem ister hem de der ki yani ablamın güneş ayıcığı yok, bu ablam olamaz der. Süper zekayım. Şimdi ama gelmiyor ki, nerede olabilir? Arkadaşlar Suni takas isteği attım. Suni'cim çok özür dilerim. Videodayım diye böyle çok agresifim. Suni ama kesin ayıcığı çıkaracak biliyor musunuz? Kesinlikle. Ama ben mağazayı takip edeceğim hadi. Ay yapamam. Allah, Muhammed Asaf burada. Ay. Ay yuh. Tabii ki veremem. Arkadaşlar biraz Muhammed Asaf'ın Muhammed Asaf'ın en sevdiği ayıcık ne ki? Muhammed Asaf'ın en sevdiği ayıcık. Muhammed Asaf. Mavi ayıcıklar oluyor özellikle ama arkadaşlar benim ismim Mavi. Ay pembe. Hani arkadaş olunca pembe falan oluyor ya isim. Ondan fark edebilir biliyor musunuz? Ayıcık istiyorum diyor. Muhammed Asaf'ın bana takas atmasını istiyorum gerçekten. Gerçekten takas atmasını istiyorum. Dur bak, bunu bir ayıcık verebiliriz. Ay saçmalama Meryem. Biraz daha efsanevi diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar kıza ayıcık vereceğim. Ama kızı zorlayalım. Ay, özel bir şey olduğunu ben de biliyorum ama ayıcık onların hepsinden özel bir şey. Hı hı. Daha fazla baloncuk efsanevi, daha fazla baloncuk efsanevi. Kesinlikle hayır, kesinlikle hayır. Hadi o zaman. Çıkacağım ama.
Bir koysun hemen çıkacağım. Ay. Neyse. Ha, çocuk burada bak. Onun en sevdiği ayıcık. Ay öyle çok belli olur ya. Biliyor musunuz bu videoda Joker Santos bulup onu Muhammed Asaf'a hediye etmek istiyorum. Cidden. Çocuk bir tane şeyini büyütmeye çalışacak. O yüzden bu videoda Muhammed Asaf'tan gizli Joker Santos bulup ona vereceğiz. Ne kadar iyi kalpliyim değil mi? Arkadaşlar şu an Layla'mı çıkardım ve Joker Santos istiyorum. Joker Santos. Muhammed Asaf da orada her şeyden habersiz dursun. Şimdi şöyle bir şey var. Ben gitsem Muhammed Asaf e, bulamayayım, bulama. Aslında onu çağırabilirim de. Ay gidebilirim de yanına. Çok belli olurum gibi hissediyorum. Muhammed Asaf birisine bir şey diyor. Bana demiyordur inşallah. Ne oluyor ya? Beni mi gördü bu? Yoksa astronot olduğu için mi? Neyse. Neyse. Joker sandık hadi. Bu çocuk bir şeyler karıştırıyor. Bir de arkadaşlar Muhammed Asaf'ı takas yaparken benim hiç böyle mesela ben hiç takaslarda şu şunları falan yapmam. Yok bu, yok bu. Kesinlikle yapmam. Öyle yapacağım. Bakalım bir şey yapacak mı? Ay ben gidiyorum.
Ya da Muhammed Asaf sadece Joker Santos. Çocuğa diyorum ki sana ayıcık verelim. Yok. Joker Santos illahi. Aa, ben onu almıştım o şeyi. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar ben Joker Santos bulup geliyorum. Hadi. Arkadaşlar bulamazsam sizinle tekrar burada görüş... Ay birlikte bulalım ya. Durun. Burada bir son kez bir söyleyelim. <clears throat> Joker Santos olan illahi vardır ya. Joker Santos. Ay ben gidiyorum arkadaşlar, bakalım Joker Santos bulacak mıyız? Arkadaşlar şu an yanıma Muhammed Asaf geldi. Dedi ki bir an sen bu musun? Cidden dedin değil mi?
Enes.
<laughs> Ben buydum. Hatta hani saraycık var ya, o bendim.
Aydın mı?
Evet. Şeyimi verdim.
Enes.
Ee, paylaşımcı ayıcığımı.
Ben hiç anlamadım.
Tabii ki hiç anlamazsın. Çok iyi yaptım.
Ben ne demiştin?
Ay dolandırıcı arkadaşlar.
Ben ne demiştim?
Ben böyle Joker Santos falan diyordum.
Şaka diye biliyordun bana.
Evet. Kandırıldım.
Ha, çok...
Aslında önce sen kan beni kandırıl ka, ka ay konuşamıyorum. Kandırıyordun. Sonra ben seni kandırdım. <laughs> Ya Muhammed, ben videodayım. Neden yanıma geliyorsun ya?
Ya ama nereye boşluğunu bekledim.
Bu arada ben orada değilim, haberin olsun. Joker Santos, Joker Santos.
İş aldın mı?
Dur bir şey diyor. Almadım. Almaya çalışıyorum.
Ama açarım da
Senin bende yok diyor ya. Üzgünüm o zaman, yapamam.
Ben açarım.
Şimdi arkadaşlar durun. Arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben Muhammed Asaf için bir şey bulacağım.
Zaten dostluğu da.
Evet. Joker sandıkta.
Ne demiştin?
Muhammed Asaf'ın bir tane...
Ne dedi?
Ben bakacağım ne vereceğim bana sen.
Bunu da.
Evet. Onu vereceğim. Şimdi çok merak ediyorum. Aa, ama bu videoda bence Joker sandık asla alınmaz.
Adamız.
Alınmıyor.
Adamız.
Alınmaz.
Aslında Allah. Ben bunu aslında.
Durun şu şunu alabilirsem Joker Santos alırım.
Neye?
Bir dur ablam.
Ne zaten oğlum ben ne bileyim.
Arkadaşlar bence bu videoda Joker Santos falan alamayacağız derken
Nereden almışsın? <gasps> Biraz ayı da almışsın.
dur Muhammed Asaf kabul ediyor muyuz?
Neye?
Şuna şunu veriyorum. O korki köpeği.
Asmayı besler.
Corky.
Ben
Allah'ım. Corky köpeği, Corky köpeği. Buna verilir mi arkadaşlar? Corky. Bana kabul ediyorum.
Et. Yoktu değeri.
O bayağı bir değerli bu. Peki. Videodaydın ama neyse. Hayır. Küçük köpek balığı Muhammed Asaf çok... Yapma Ekrem, öyle yapma.
Lütfen, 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 lütfen.
Yapamam.
Yoksa sana ne istiyorsun bana?
Ne verirsin bana? Her şeyi.
Ne istiyorsun ama bir tane.
En değerli şeylerine bakayım. Arkadaşlar şu abi yardım edin. Neleri var bakalım.
İki tane, iki tane.
Şimdi Muhammed Asaf'a neleri olduğunu.
Ne istiyor?
Muhammed bir... Şimdi aslan köpeği var. Aslanı var, kaplanı var. İki tane kaplanı var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi tane sultan papağanı var. Bir tane serçesi var. İki tane dalmacalısı var. Bir tane gri sultan papağanı var. Bir tane karagetisi var. Kış köpeği var. Baykuş var. Keçi var. Arı var. İki ayaklı ay tavşanı binek var. İtfaiyeci köpek var. Polis köpeği binek var. Manda var. Geyik var. Ve Ornitorent. Onun adı neydi? Sonra Chappie for öyle bir şey var. Neon kedi var. bir, iki, üç, dört. dört tane kar baykuşu var. Ay beş tane kar baykuşu var. Bir tanesi üçüncü seviye. Wolf kaplanı var. Bunu büyütecek arkadaşlar. İki ayaklı kapibarası var.
Ama
Evet. İki ayaklı sivribaşı var.
asık mı?
İki ayaklı rengeyi var. Ateş ejderhası var. Wolf, Wolf Pegasus'u var. Binek ve Joker sandık dostu var.
Ne istiyorsun?
Hmm, Wolf Pegasus'umu istiyorum. Evet, işler değişti.
Salam. Salam arı işte. İstemezsen vermem ama.
Alır mısın be?
İstemezsen vermem ha.
Ama arkadaşlar ben de bu videoda olmaz. Ya onu başka bir böyle bir başka bir şeyle çekeriz ya da bu videoda onu kesinlikle yapamayız. Neyse arkadaşlar, videomuza like atmayı ve abone olmayı. Ay ben bir kendiliğime döneyim ya. Videomuza like atmayı ve like at ay like etmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar yeni videolarımızın gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Ay yanlış yere giriyorum ya. Bay bay.